Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda sizlere Windows on Home ve Single Language sürümlerini kurarken yüklemek istediğiniz işletim sistemini seçin ekranının gelmemesi nedeniyle etkinleştirmede sorun yaşayan kişiler için ne gibi adımlar uygulayabiliriz bunu göstereceğim. Daha önce Windows on format nasıl atılır anlatmıştım. Ama Microsoft yeni bir güncelleştirme ile Media Creation Tool aracı ile I S O dosyasını indirirken hangi sürüm indireceğimizi bize sunuyordu. Bu seçenek kalktı ve e, bu durumda etkinleştirme sorunu yaşayan yüzlerce kişi geri dönüş yaptı. E, bu durumu anlaşılır yapmak için kurulum ekranına geçelim. Yüklemek istediğiniz işletim sistemini seçin. E, ekranından bahsediyorum. E, bu ekran Windows Pro sürümlerinde geliyor ama Home ve Single Language sürümlerinde yüklemek istediğiniz işletim sistemini seçin ekranı gelmiyor. Bu ekran gelmediği zaman da e, kişiler e, buradan istediği sürümü seçemiyor. Bu, bu durumda etkinleştirme problemi yaşıyor. Belki ileriki zamanlarda Microsoft yama güncelleştirmesi çıkararak tekrardan bu özelliği ekleyebilir ama şimdi nasıl ekleyebiliriz? <clears throat> E I C F G dosyası oluşturmamız gerekir. Microsoft E I C F G dosyasını bize Windows yedi ile birlikte sundu. Windows sekiz ve onda kaldırdı bu E I C F G dosyasını. E I C F G dosyası nedir? Windows kurulum yaparken E I C F G dosyası varsa bize hangi sürüm kuracağı, kuracak diye sorar. E I C F G dosyası oluşturarak bu şekilde bize hangi sürümü kurmasını, kurmamızı sormasını sağlayabiliriz. Tekrardan geçiş yapalım. Windows on Home ve Single Language, Language sürümlerinde seçim ekranını getirmek için bir tane E I C F G dosyası oluşturalım. Bunun için bir tane metin belgesi oluşturalım. Açalım ve şu komutları yazalım. Enter tuşuna basalım. Tekrardan boşluk bırakalım. Enter tuşuna basalım. Tekrardan köşeli parantez açalım.
V L sıfır yazalım. E, bu komutları yazarken siz hata yapabilirsiniz. Bu komutları videonun açıklama kısmında bu şekilde vereceğim. Sizin yapmanız gereken bu komutu açıklama kısmından kopyalayıp not defterine yapıştırmanız. Daha sonra dosya menüsü farklı kaydet. Dosya türü E I C F G olmak zorunda. E I nokta C F G uzantısı. Kayıt türü tüm dosyalar. E I C F G dosyasını oluşturduk. Daha sonra yapmamız gereken adım Microsoft'un sitesine giderek Windows on Media Creation Tool aracını indirerek I S O dosyasını indirelim. Bu kısımdan aracı indirin on yedi megabayt boyutunda. Media Creation Tool aracını çalıştıralım ve I S O dosyasını indirelim. Biraz önce bahsettiğim olay bu kısımda sürüm kısmında hiçbir sürüm seçmemize izin vermiyor. Sadece Windows on yazıyor. Daha önce Windows on Pro, Home ve Single Language Education sürümleri indirmemize izin veriyordu ama bu kısımda izin vermiyor. Önemli değil, vermesin. Bu şekilde indirin I S O dosyası olarak. Kaydetmek istediğiniz konumu seçin ve kaydedin. Daha önce ben indirmiştim. Size örnek olarak burada gösteriyorum nasıl indirebilirsiniz. I S O dosyasını Microsoft'tan indirdikten sonra I S O dosyasını açın. WinRAR olur. Windows on Pro kullanıyorsanız I S O dosyası üzerinde sağ tıklayıp bağla dediğiniz zaman C dizinin de bu şekilde açılacak, gelecektir. sekiz gigabayt boyutunda format U S B'si takın. Boş olsun. Neden boş olsun? Biçimlendirme yapacağımız için içerisindeki veriler tüm silinecektir. Biçimlendirme yapmadan önce içindeki verilerinizi yedekleyin. Sağ tıklayın. Biçimlendir. Bu kısım önemli. BIOS'unuz eski ise dosya sistemi N T F S olsun. BIOS'unuz U E F I ise FAT otuz iki olsun. Benim BIOS U E F I FAT otuz iki olarak seçiyorum.
Gelen uyarıya tamam deyin. Biçim, biçimlendirme tamamlandıktan sonra I S O dosyasını açalım. İçerisindeki Windows on kurulum dosyalarını kopyala-, kopyalayın. Daha sonra oluşturduğumuz ön yüklenebilir U S B'ye yapıştıralım. Kurulum dosyaları kopyalandı. Format U S B'miz hazır. Ee, son bir aşamada ise oluşturduğumuz E I C F G dosyasını Sources klasörünün içine kopyalayalım. Sources klasörünü açın. Bu kısma kopyalayın. Ee, daha sonra U S B'miz bilgisayarımıza takılı iken, e, bilgisayarı kapatalım. Ee, daha sonra bilgisayar açılırken BIOS tuşunuz hangisi ise sürekli olarak basın. BIOS'a girin ve boot menüsünden ön yüklenebilir U S B ilk sıraya alın ve tem-, e, ayarları kaydedip, e, kurulum işlemine başlayalım. Adımları doğru yaptınızsa bu kurulum ekranı gelecektir. Eğer bu kurulum ekranı gelmiyorsa birçok nedeni olabilir. BIOS ayarlarını yanlış yapılandırmışsınızdır. U S B'de sorun vardır gibi birçok neden olabilir. E, şunu da belirteyim. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklı olabilir. Bunu Google'dan bakabilirsiniz. Bu kısımdan ister ürün anahtarına gidin, isterseniz daha sonra ba-, internete bağlandığınız zaman otomatik olarak etkinleşecektir doğru sürüm kurduğunuz zaman. Bizim için önemli olan bu ekranın gelmesiydi. Home ve Single Language sürümlerinde bu ekran gelmiyor. Pro sürümlerinde geliyor. E I C F G dosyası oluşturarak bu ekranın gelmesini sağladık. Bu şekil, bu şekilde Windows'umuzun etkinleşmemesinin de önüne geçebiliriz. Do-, yanlış sürüm kurarsak tekrardan bu ekran, e, seçim ekranını getirerek doğru sürüm kurarak, e, Windows'umuzun etkinleşmesini sağlayabiliriz. Örneğin burada Home Single Language sürümünü seçiyorum.
E, yalnızca Windows yükle gelişmiş seçeneğini seçin. E, bu ekranda önemli. Eğer yedek diskiniz varsa bu ekranda silmeyin. Diğer bölüntüleri silebilirsiniz tamamen. Yedek diskinizi nasıl anlayabilirsiniz? Boyutundan veya isminden anlayabilirsiniz. Benim yedek disk olmadığı için gönül rahatlığıyla tüm bölüntüleri siliyorum. Yani temiz kurulum oluş yapmak için bu seç, e, diskleri silmemiz gerekiyor. Üzerine kurarsak tam anlamıyla temiz kurulum yapmış o sayılmayız. E, sürücü sıfır ayrılmamış alan olarak e, gözükür bu şekilde. Bu, bu şekilde bu burada yeni diyelim. Uygula. Tamam. Bizim sistem ayrıntı bölüntüsünü oluşturmuş olduk bu şekilde. Daha sonra diskimiz seçiliyken, kuracağımız diskimiz seçiliyken ileri. Yüzdeler ekranında olmasını bekleyelim bu ekranda. Bu aşamada kurulum medyanızı çıkartın. Yoksa işlemler tekrardan başa sarar. Bu aşamada bilgisayar kendisini birkaç defa yeniden başlatabilir. İşlem uzun sürer. Endişelenmeyin bu, adı, bu aşamada. Bu ekrandayken Microsoft hesabıyla oturum açabilirsiniz veya çevrim dışı hesapla oturum açabilirsiniz. Tamamen size kalmış kişisel kişiseldir bu ekran. Çevrim dışı hesap ile oturum açmak istiyorum. Parola oluşturmak istiyorsanız parola oluşturun. Oluşturmak istemiyorsanız ileri, ileri deyin. Yine bu ekrandayken kişiselleştirme yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu ayarları kapatıp kapatmamak.
Kurulum işlemi tamamlandı. Windows on hangi sürüm bakalım bu kısımda. Windows on Home Single Language sürümü başarılı bir şekilde kuruldu. Bu şekilde yalnız sürüm kurarsanız, örneğin Windows on Home Single Language sürümünü kullanırken Pro sürümünü kurarsanız etkinleş, etkinleşmez. Bu şekilde seçim ekranını getirerek Single Language sürümünü kurarak veya hangi sürüm kullanıyorsanız bu şekilde doğru sürümü kurarak etkinleştirebilirsiniz. Bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman haberdar olmak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.